Yurt dışı, yenilenmiş ya da toplama iPhone almadan önce mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin. Gördüğünüz cihaz iPhone on iki yurt dışı yenilenmiş ve cihazda çizik dahi yok. üç ay önce bu cihazı müşteri başka bir yerden satın almış ve cihaz bir hafta sonra aniden kapanmış. Bize getirdi, biz de aldığı yere götürmesini müdahalemiz sonucunda satan şahıs iade almaz ya da onarım yapmaz. Öncelikle onlar baksın dedik. Cihaz gidiyor, bir iki gün sonra çalıştırıp geri veriyorlar. Kısa bir süre sonra tekrar kapanıyor. Ve bu sefer anakart ölü diyerek cihazı onarmadan müşteriye garanti dışı deyip teslim ediyorlar. Cihaz son çare bize geldiğinde yaptığımız arıza tespiti sonucunda cihazda arıza bulunmadığı, cihazın ekranının kırık olduğu ve şarj yerinin temas etmesi sonucunda cihaz yeterli akım almadığı ortaya çıktı. Bunun sonucunda anladığım kadarıyla cihazı ikinci defa sökerken ekranını kırmışlar ve ekran masrafını üstlenmek için müşteriye yalan söylemişler. Cihazı yeni ekran taktığımızda ve şarj yerini onarır onarmaz cihaz açıldı ve kırık ekranda bile görüntü geldi. Bu tür arızalar ve sorunlarla karşılaşmamak için yenilenmiş ve eski yurt dışı cihazlardan uzak durun.